Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serra, kanalım Serrally'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skoda Scala Monte Carlo inceliyoruz. Evet, bugün birazcık farklı bir açıyla sizle birlikteyim. Çekim yapmak için Bursa'ya gidemedim. O yüzden İstanbul'da Maltepe sahilde size Scala'yı statik bir şekilde anlatmak istiyorum. Tabii ki sürüşü de çıkacağız. Size hemen şunu söyleyelim. Scala gerçekten kullanırken beni mutlu eden otomobillerden biriydi. Niye? Çünkü 1.5 TSI motora sahip modeli kendisi yanımızda duran. 1.5 TSI bence şu: az basarsan az yakıyor, çok basarsan çok kaçıyor. Bu arada teste gelmesinin sebebi makyajlanması. Kamiq ve Scala geçtiğimiz aylarda makyajlandı. Biz bu testi Nisan ayının sonunda çekiyoruz. Mart ayının ortasında makyajlandı hem Kamiq hem de Scala. Makyajlandı derken de ön tasarımda küçük tasarımsal detaylar yapıldı. 1.0 TSI olan motoruna küçük bir revize yapıldı. 110 beygirden 115 beygire çıkartıldı. Monte Carlo Edition olan versiyonu da ülkemize geldi. Tabii ki bunları Monte Carlo'da bu arada hani zaten biliyorsunuzdur, Skoda'nın rally kısmına vurgu yapan paketinin ismi. Elite, Premium ve Monte Carlo olmak üzere 3 tane paketi var. Bizim yanımızdaki en dolu olan versiyonu, yani Monte Carlo versiyonu. Elite daha boş versiyonu diyebiliriz. Premium en dolu olan versiyonu. Bu arada Monte Carlo ile Premium arasında çok çok küçük farklılıklar var. Hemen bence lafı uzatmadan tasarımına geçelim. Bu arada sizin videoda gördüğünüz araba kırmızı rengi, bizim yanımızdaki taş gri galiba. Orada küçük böyle sitede 3 farklı gri var. O grilerin hepsi birbirleriyle karıştı benim kafamda. Ama yanımızda böyle hafif nardo gri rengi duruyor. Nardo griyi severiz. Ha, plakalım düşmüş. Ama plakalım düşüyor. Vay. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bence bu arada Maltepe sahilde bugün çok kalabalık. Ne var? Resmi tatilde değil, bir şey de değil. Maltepe sahili boş verin. Yanımdaki arabaya bakalım. Şimdi bakıyoruz burada ne değiştiğine. Hemen baktığımız zaman aslında böyle spesifik olarak değişen yüzü kim anlar? Sen, ben anlarım. Niye? Çünkü burada farımız birazcık daha köşeli. Şurası daha kızgın. Alt tampon daha yeni. Tabii ki Monte Carlo Edition olduğu için ön korumamız. Önde böyle küçük çentik detaylarımız var. 18 inçlik jantlarımız var. Bu Monte Carlo Edition'la birlikte geliyor. Bu Ursa'ydı galiba ismi. Monte Carlo. Yazımız da burada duruyor. Siyah ayna kapaklarımız var. Bence çok görünüş olarak şöyle size uzaktan bir göstereyim. Tatlı, farklı duran bir otomobil kendisi. Hatchback otomobil kullanmayı seviyorum. Böyle daha nasıl diyeyim, kontrol bendeymiş gibi geliyor. Hemen böyle şöyle yandan da size göstermek istiyorum. Bir C hatchback boyutlarında zaten. Bu bana hafif böyle böceği andırıyor bu tasarım. Şuranın şöyle olması. Sanki araba bir böcekmiş gibi hissettiriyor bana. Alt tarafta da gördüğünüz üzere siyah tasarım detayları devam ediyor. İçeri şimdi geleceğiz. Birazdan şimdi dediğim. Keyless Go'muz var bu arada. Keyless Go severiz. Hemen böyle basınca da katlanıyor ama şu an katlanmadı şansıma. Hemen geri geri geliyorum. Ve arka tasarım da böyle.
Skoda yazımızın siyah renkli yazısı yazılması arabayı daha böyle sportif göstermiş bence. Yine Scala yazımız da siyah renk. Nardo gri rengi burada da çok iyi duruyor. Tamponumuz makyajla birlikte yenilenen kısma giriyor. Tabii ki hemen burada Simply Clever özelliklerinden açalım diyeceğim ama burada buz kazıyıcımızı bilmiyorum ne yapmışlar. Hemen bagajı açıyorum size. Bagajımız elektrikli. Bu Monte Carlo Edition olduğu için böyle. Bagajda çekim ekipmanlarımız var ama alt tarafta tam boy bir snap'temiz var. Onu söyleyebilirim size. Güzel bir bagaj havuzumuz var. O da tatlı. 12 volt çakmak çıkışı. Burada bir askı. Alt iç tarafta ceplerimiz var. Burada eşyalarınızı bağlamanız için bir ip var. Burada bir fileniz var. Mesela hani hep kullanılan işte ıslak mendilini, peçeteni falan buraya koy. Arabanda sürekli duran bir şeyi. Burada filemizin olması da güzel. Hemen şuradan da kapatıyoruz. Hemen küçük bir arka turu yapalım. Bu arada araba sıfır geldi bize de. Çok tatlı, seviyorum sıfır gelince otomobilleri. Mutlu oluyorum. Monte Carlo Edition olduğu için koltuklarımız böyle. Kol dayamamız var. Şimdi ben size kendi diz baş mesafemi de göstereceğim. Böyle bir kol dayamamız var. İki tane Type-C'miz var. Bu arada arabada 5 tane Type-C var. Onların da yerlerini göstereceğim size ön tarafa geçince. Şöyle bir kendimi kapattım. Kapatamadım. Şimdi bir de bunun niye böyle kapandığını göstereceğim. Bunun bir nedeni var. Böyle hafif böyle sert çekmeniz gerekiyor kapanması için. Şimdi böyle baş mesafem, böyle bir diz mesafem var. Ama tabii ki ben normal bir insan standartına girmiyorum bu ölçüyü vermek için. Benim boyum 1,5 metre. O yüzden böyle havadar bir otomobil. Ama havadar olmasının asıl sebebi benim boyum değil. Buradaki panoramik cam tavan. Burada biz şu an açtık perdesini. Cam açılmıyor ama perde açıldığında içerisi gerçekten bayağı havadar, bayağı güzel oluyor. Ben de bunu seviyorum ki otomobilde sportif koltuklar olduğu için sportif koltuklar mesela şimdi siz oturan biri olarak görüşünüzü çok, mesela hadi siz birazcık daha yüksekte oturan biri olun. Görüşünüzü birazcık böyle çok etkiliyor. Yani bu koltuklar klostrofobik hissettiriyor ama cam tavan olduğu için özellikle yağmur yağarken falan çok güzel oluyor. Tasarım olarak da burada da küçük kırmızı detaylar devam ediyor bu arada. Şimdi size sevdiğim Simply Clever özelliklerinden birini göstereceğim. Şimdi arabam bu. Geldim diyelim. Ben hızlı bir şekilde çektim, açtım. Burada gördüğünüz üzere koruma çıkıyor. Kapınızı çarpmıyorsunuz. Bu en köşesi bu arada. Hani çarpabilecek köşesi burası. Mesela yavaşça kapatırken hemen kapanışına bakın. İçeriye alıyor kendini. Açılırken çıkartıyor. Sonra tekrar ileriye alıyor. Bütün 4 kapıda da var bu özellik bu arada. Her kapıyı teker teker göstermeyeceğim. Böyle. Seviyorum böyle şeyleri. Tabii ki bir Simply Clever dediğimizde aklımıza bir diyen gelen şey şemsiye. Burada şemsiyemiz de var. Evet, şimdi size içeriye bir girelim. Şöyle bir çalıştırayım aynı zamanda. Motorumuz da çalıştı. 1.5 TSI. Şimdi şöyle size uzaktan göstermek istiyorum. Bu arada böyle de güzel yenilikleri bize anlatan güzel bir kitapçık da vermişler. Böyle otomobillerin kitapçıklarından hani tam farklı görebiliyorsunuz böylelikle fotoğraflar bakmaya gerek kalmadan yeniliklerinin yeni önüne çıkan özelliklerini. Matrix Full LED farlar da zaten yeni geldi. Bakın burada çok güzel anlatmışlar.
Böyle siz de bakın diye gösteriyorum. Sportif koltuklar var. Bakar mısınız ne kadar havadar ve güzel durduğunu. Sportif koltuklarımız var böyle aşağı doğru. Burada Monte Carlo'ya özel direksiyonumuz var. Hız sabitlememiz var. Adaptif cruise kontrolümüz var bu arada. 10.25 inçlik bir kadran. 8.25 inçlik bir multimedyamız var. Manuel el frenimiz var. Bu MQB A0 platformunda yükselen bir otomobil. Ben onunla alakalı olduğunu düşünüyorum bu manuel el freni. Çünkü eski bir platform. Çoğu da bakta kullanılan bir platform. Bir vites seçicimiz var. Şimdi geçen mesela ben bu otomobille alakalı şunu düşünüyorum. Aslında bu otomobil bence bir otomobilin sunması gereken çoğu özelliği sunuyor. Ama insanlar artık süslü otomobil görmeye çok fazla alıştıkları için bu otomobillerde çok süslü otomobiller olmadığı için nasıl diyeyim işte vites seçicimiz böyle. Hani iToggle değil, pıt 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 yap geç değil. Böyle kocaman kallavi bir vites seçici var. İşte iklimlendirmemiz böyle tuşlu. Gidip böyle dokunmatik, işte koltuk ısıtması farklı konumda değil. Yani koltuk ısıtması burada. İşte multimedyasının böyle farklı işte animasyonları bir şeyleri yok. Bu yüzden böyle otomobil sanki bu otomobil eskiymiş gibi hissettiriyor insanlara böyle tercih ederken ya bu otomobil eski birazcık şey demode kaldı diyor ama aslında otomobil size sunmanız gereken her özelliği sunuyor. İnanın otomobili kullanırken zaten sizin bu çok süslü otomobil ihtiyacınız doğmuyor ama tabii hikayenin hep sonunda muhabbet, zevkler, renkler tartışılmaza çıkıyor. Bu arada kısaca da olsa size iklimlendirmenin burada olduğunu ve koltuk ısıtmanın olduğunu söylemiş bulundum. Menüyü açarak buradan menüden daha fazla detayına da hakim olabiliyorsunuz. Multimedyamızda bence dokunmatiği iyi, klasik bir multimedya. Bu hem Fabia'da hem de Octavia'da da aynı multimedyayı görmüştük. Apple CarPlay kablosuz bağlanıyor. Bence multimedyanın sunması gereken en önemli ve tek özellik bu. Tabii bir de hızlı birazcık dokunmatiğinin iyi olması. Menüye bakalım geldiğimizde ben sizin için şöyle bakayım istiyorum. Radyo, telefon, araç, ses, medya, smart link, asistanlar, klima mesela asistanlara girelim. Burada tüm asistanlarımızı açıp kapatabiliyoruz. Tekrar menüye döndüğümüz zaman klima sistemi, ses sistemi, kılavuz, ayarlar, yasal bilgiler. Araca girdiğimiz zaman mesela işte biz ne kadar yakmışız ona bakabiliyoruz. Bir saattir sürekli çalıştığı için araba ve de işte İstanbul trafikte kullandığımız için 8.3 litre yakmışız bu arada. Daha sonra mesela modlara gelebiliriz. Eco, normal, spor ve individual olarak 4 farklı modumuz var. Individual'da kendi içerisinde uyarlayabiliyoruz. Bastığımız zaman direksiyon, tahrik, ACC, ışık asistanı, klima sistemi sıfırla işte bunların hepsini ayarlayabiliyoruz. Sporu alabiliyoruz. Direksiyon tahriği de yine spor, normal ve eko olarak değiştirebiliyoruz. Böyle multimedyamızın kullanışı gayet kolay ve hızlı olduğunu söyleyebilirim size. Gördüğünüz üzere burada çok güzel sportif dokularımız var. Karbon kaplamalı gibi gözüküyor. Kırmızı detaylarımız devam ediyor. Böyle bir iç mekan sizi karşılıyor. Bu arada 5 tane Type-C var muhabbeti de. Burada 2 tane Type-C'miz var. Burada kablosuz şarjımız var. Ve 5. Type-C de tam olarak şurada. Şurada bir yerde. Tam olarak burada. Bu da işte mesela kamera falan bağladığınız zaman yol kaydetmeniz için kablo kalabalığı yapmadan Type-C'nizi buraya bağlıyorsunuz. Bence çok güzel bir olay olmuş. Bu da burada da Kol dayamamız var. Küçük de olsa bir içerisinde depolama alanı söz konusu. Elektrikli bagajımızı da buradaki tuştan açabiliyoruz. Böyle. Bugün böyle birazcık daha farklı bir video ile sizle birlikte olmak istedim. Daha böyle nasıl diyeyim, kısaca hızlı bir şekilde anlatmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Daha farklı açılar, daha farklı bir anlatış tarzıyla sizle birlikte oldum. Bence böyle de fena olmadı. Tabii ki hep buna dönmeyeceğiz ama ara sıra zorda kalınca ama çekim de yapmak gerektiğinde böyle anlatmak istiyorum size. Bu arada bu tarz çekimle alakalı neler düşünüyorsunuz? Siz de yorumlarda belirtirseniz ben de kendimi ona göre şekillendiririm. Lafı daha fazla uzatmayalım. Bu otomobilin sürüşüne geçelim. Çünkü kaputun altındaki 1.5 TSI motor bence çok güzel, bizi mutlu eden, sürerken beni mutlu eden, umarım bir gün siz de alırsanız sizi de mutlu edecek otomobillerden biri, motorlardan biri. Hadi bakalım, şimdi sürüşe geçiyoruz. Ve gelelim Scala Monte Carlo'nun sürüş ve teknik özelliklerine. Teknik özelliklerine baktığımız zaman gerçekten anlatmayı en sevdiğim motorlardan biri kendisi. Hemen başlıyorum. Kullandığım otomobilin kaputunun altında 1.5 litrelik 150 beygir güç, 250 Nm tork üreten benzinli 4 silindirli motor var. Bu klasik bildiğimiz aslında hem Fabia'da kullandığım hem de Octavia'da kullandığım motorun aynısı 1.5 TSI. Zaten böyle Volkswagen grubunda da çok fazla kullanılan ve sevilen bir motor. Ben niye seviyorum? Videonun başında da bahsettiğim az basarsan az yakıyor, çok basarsan çok kaçıyor mottosuna tam uygun bir motor kendisi. Kullandığımız sürüş boyunca iyi veriler elde ettik. Basmadığımız zaman bu iki silindir kapatma modu, yani ACT teknolojisi de yakıt tüketimimizi düşürmekte yardımcı oldu. Keza 150 beygir güce sahip bir otomobil kullandığınızda kalkışlarda, sollamalarda hissedebiliyorsunuz. Böyle anlık olarak fazla güçlü gelebilir ama kullanışta çok güzel bir keyif sağladığını söyleyebilirim size. Yani yakıt tüketiminden de bahsetmişken hemen size fabrika verilerini söyleyelim. Düşük fazla 1.5 TSI'nin yakıt tüketimi 7.4 litre, yüksek fazla ise 4.8 litre. Yani nasıl diyeyim, ayağınıza mukayyet olursanız gayet iyi bir yakıt tüketimi elde edebilirsiniz. Ama dediğim gibi ayağınıza mukayyet olmanız gerekiyor. Hani Serra sen ayağına mukayyet oldun mu test süresi boyunca derseniz hafif böyle anlık gazlamalar söz konusu oldu. İşte çünkü nasıl diyeyim, ayağınızda belli bir güç varken böyle hani şey basasınız geliyor diyeyim ben size. İvmeyi hissettirmek için size ışıklardan birazcık da güçlü kalkayım. Gördüğünüz üzere uzuyor yani. 0-100 değerimiz ise 8.2 saniye. Maksimum hızımız da 220 kilometre. Şimdi birazcık da modlarına değinebiliriz. Bu otomobilde 4 farklı sürüş modu bulunuyor. Hemen size şuradan açıyorum. Şurada tuşta basarak da açabiliyorsunuz. O burada ekranın içinden de açabiliyorsunuz. Mod tuşuna bastığım zaman Eco, Normal, Spor ve Individual. Individual'da kendi isteğinize göre işte tahriğini veya işte direksiyon hissiyatını ayarladığınız bir mod. Biz genelde Eco ve de normalde kullandık. Düşük yakıt tüketimi elde etmek için. Ama normalde de Eco'da da yani basınca gidiyor ama dediğim gibi daha düşük bir tahrikle gidiyor. Spor modda zaten daha bildiğiniz dinamik mod. Bu arada DSG şanzıman var. DSG şanzımanı da biliyorsunuz bir tane geriye çektiğinizde de spor şanzıman versiyonuna döndürebiliyorsunuz otomobili. Manuele çevirmek için de bir kere sağa çeviriyorsunuz. Öyle de manuel kullanabiliyorsunuz. Ama burada pedal shift'leri var. Bu pedal shift'lerden de şanzımanınızı yönlendirebiliyorsunuz. Birazcık da kendi hissiyatımı anlatmak istiyorum. Zaten bayağı kendi hissiyatını anlattın diyeceksiniz ama. Bence çok çok sert bir otomobil değil. Sürüş olarak bana, hatta yani kendi aramızda şunu konuştuk. Ne Octavia kadar bu 1.5 motor sizi böyle sürerken şey hissettiriyor, güçlü hissettiriyor. Ne de Fabia kadar sert hissettiriyor. Böyle tam arada kalmış bir model. C hatchback sınıfında bence tercih edilebilir otomobillerden bir tanesi bence Monte Carlo, Skoda Scala Monte Carlo. Tabii ki Monte Carlo olduğu için birazcık fiyatı yüksek. Çünkü Monte Carlo donanım makyajla birlikte geldi ve bir en dolusu temsil ediyor markada. En dolu otomobil dediğinizde Monte Carlo'ya ulaşıyorsunuz. Tabii sportif en dolu otomobil. Yoksa burada 3 tane daha farklı paketi var. Videonun başında da bahsettiğim gibi. Yalıtımı bence fena değil. Bir hatchback otomobilden bekleyeceğiniz bir yalıtımı var. Rüzgar sesi bence minimum duyuluyor ama 18 inç jantlarımız var. O jantlar birazcık otomobili sert yapıyor mu? Yapıyor ama gülünü seven dikenine katlanır olayı da işin içine giriyor burada. Ben o dikenine katlanan kısımdayım. Tabii dikene katlanan 20 inç janta takın demiyorum canım Monte Carlo'ya. Sürüş hissi, gaz hissi, fren hissi tam olarak bir bak. Skoda'nın sürüşünü yansıtan otomobillerden biri. Bence kalite olarak da Skoda'nın sürüşünü yansıtan otomobillerden biri bu model. Bu makyajla birlikte gelen önemli olaylardan biri de Scala'nın güvenliğinin artırılması. Hani neler artırıldı Serra derseniz, çarpışma önleyici, işte şerit takip asistanı, acil frenleme sistemi, yaya algılama sistemi veya işte buradan kör nokta uyarı sistemi ya da burada asistanlardan açıp işte hepsine bakabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada side assist, şerit değiştirme asistanı, front assist, acil frenleme zaten söyledim. Lane assist, şerit takip asistanı, buradan da bunların ayarını yapabiliyorsunuz. Her seferinde lane assist'i açık başlatıyor. Ben lane assist'ini pek kullanamadım şehir içerisinde. Burada etkin veya etkin olmadan kapatabiliyorsunuz. Direksiyon titreşimini de buradan seçebiliyorsunuz. Biz şimdi hatta kapatalım hazır açmışken. Adaptif cruise kontrolümüz de var. Burada alt taraftan da ayarlayabiliyorsunuz. Klasik VAG yeri ben seviyorum. Yani direksiyon üstünde olacağından kullanacağım zaman burada olması. Çünkü yani cruise kontrolü uzun yoldan uzun yola kullanıyor bence insanlar. Şahsen ben öyleyim. Bir de şunu söyleyebilirim. Scala'da kör nokta uyarı sistemini seviyorum. Niçin? Aynanın dışına değil de aynanın iç tarafında. Yani böyle çok da yolunuzdan kopmadan bu kör noktalara hakim olabiliyorsunuz. Yine bu kör noktayı da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Niye kapatırsınız? Ben kapatmam şahsen. Burada turuncu bir şekilde, hatta parlaklığını da ne kadar parlak olsun ne kadar az parlak olsun ayarlayabiliyorsunuz. Bu da benim sevdiğim özelliklerden biri oldu Scala'nın. Ve gelelim <laughs> fasulyenin faydalarına, yani fiyatına. Fiyatına baktığınız zaman gerçekten fazla. Ama böyle bakıyorsun uzaktan, diyorsun ki benim elimde bu kadar para var. Ben bu kadar güzel özellik, iyi bir motor sunan bir otomobilini alacağım. Tıkanıp kalıyorsun ve Daha sonra diyorsun ki tamam, bu fiyat okey galiba. Kullandığım otomobil Monte Carlo Edition'la birlikte en dolu Skoda olduğu için fiyatı tuzlu. Tam olarak şöyle 1829.900 TL'lik bir fiyat etiketi var. Ben bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. O yüzden size şu an güncel kurla video yayınladığım tarihteki fiyatını yazmış olurum zaten. Bir de şu detaya da girebilirim. Bu otomobilde cam tavan var. Cam tavan olduğu için de 70.000 TL bir fiyatımız var fazladan ödemeniz gereken opsiyon fiyatı. Bu otomobili 1.5 TSI dışında 1.0 TSI de tercih edebiliyorsun. Tabii ki Monte Carlo Edition olan değil de normal hani 1.0 paketi. Onun da fiyatı Elit paket 1.439.000 TL'lik de bir fiyat etiketi var. Ama tabii ki biz bu testi 24 Nisan tarihinde çekiyoruz. Dediğim gibi video yayınlandığında size güncel fiyatları da mutlaka yazmış olacağım. C hatchback segmentinde bence güçlü bir otomobil. Rakipleri de güçlü. Tabii ki en büyük rakibi Golf kardeşi. Ama tercih eder misiniz etmez misiniz? O size kalmış. Ben Skoda kullanmayı, Skoda anlatmayı ve Skoda sürmeyi seviyorum. Bu tabii ki zevkler, renkler tartışılmaz kısmına da giriyor birazcık. 1.5 TSI'ye sahip olması beni mutlu eden özelliklerinden veya yeni nesil sürücü ekipmanlarıyla birlikte gelmesi de beni yine mutlu eden özelliklerinden biri oldu. Umarım siz de dinlerken keyif almışsınızdır. Son olarak Scala iyi bir sürüş, güncel teknoloji, büyük bir bagaj hacmi ve iyi bir sürüş pozisyonuna sahip olan bence sayılı otomobillerden biri ülkemizdeki. Kullanırken mutlu oldum. Siz de dinlerken mutlu olmuşsunuzdur umarım diyorum ve de videodan çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni video, yeni serilerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.